Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlya. Bugün P U B G Mobile'de hayatta kalmaya çalışacağız. Eren geldi. Evet, şöyle oyuna girdim. Şunları da kapatayım. Tam kafasına yapıştırdım. Evet, şimdi indim şu anda arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle şuraya ineceğim. Yalnız bayağı bir adam var. Çok kötü yere inmişim. Şöyle hızlıca ineceğim. Şöyle. Aha. Hayır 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 hayır. Ya. Yanımda başkası da var. Ee, silah bulacağım. Şuraya gideyim. Ya da şuraya bakayım. Burada silah var mı? Buradan tırmanamıyor muyuz? Hadi be. Abo. Silah sesleri geldi. Sanırım öleceğim. Aha, birinde. Tokatlayacağım ona. Gel lan. P U B G Mobile'de bir ilk. Tokatla adam vurmaca. Adam çoktan silah bulmuş olmasın? Bana bir tabanca olsa bile çok yardımcı olacaktır. Hadi gel lan, hadi. Gel lan, hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi. Al lan. O tokatlayarak buldum. Evet, tokatlayarak leş kazanma. Bu taktiği siz de ım, yapabilirsiniz. Ha, görünmüyor. Tamam, şimdi şuradan şöyle çıkayım. Adamla nasıl çıkamadıysa buradan.
Abo. Abi ben şuradan gideyim. Pardon abi. Sana rahatsızlık verdik biz.
Tuvaletine gitti mi ya?
Hayır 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 hayır.
Buz gibi ya.
Adamı tokatlayarak vurmaya çalıştım. Ama öldüm arkadaşlar. Adam böyle gelmiş. Böyle. Şöyle gelmiş. Bakmış buradan ses geliyor. Gitmiş gitmiş. Bakmış orada bir tane gerizekalı var. Adam sonra ona vurmuş. O da benim. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben yani P U B G Mobile'de ilk bir şey yaptım. Tokatlayarak adam öldürdüm yani. O var. Evet. Mikrofonu kapatalım. Yani sesi. Bir şey söyleyeceğim. Buna acaba şey yapabiliyor muyuz? İnşallah binebiliyoruzdur. Aha. Aha sür. E hani lan? Ama süre basmadım yani. Ben bine bastım. E hani ya? Sadece bin var. Şuradan şöyle yapamıyor muyuz? Hayır. Uçurulmaz yazıyor. Bu uçak acaba nerede? Yani şuralarda bir uçak olması gerekiyor bence. Bu ne lan? İyi işareti kaldır. Arkadaşlar şu anda zıpladım. Aha adam var. İki tane adam var. Ay ve yedim yine. Şöyle güzelce gidelim. İnşallah havada vurulmayız. Yani o kadar nubuz ki havada da vurulabiliriz. Şöyle gidelim şuraya. Şu eve gideceğim. Burada silah bulabilirim yani bence. Şöyle hoppala. Şuradan şuraya. Hadi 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 hadi. Tam kapının üstüne geldim ha. Çok güzeldi. Şöyle. Al abi bunları. Al abi. Benzin istemez. O el bombası. Gençler P U B G Mobile'de ne yapar?
Çok eğlenceliydi ama. Neyse. Şöyle gidelim. Şuraya bakayım neler var. Aha. Al şunu abi. Çok güzel silah. Severim ben. Kim vuruyor? Buradan vuruyorlar. Bak bak bak. Şuradan şöyle. Dikkatlice atlıyorum. Düşünsenize atlarken ölsem. Çok komik olurdu. Ee, adam yok burada. Aha gördüm seni. Ne yapıyorsun? Bununla vuramam tabii ki de. Hadi be, kim vurdu lan? Ha, buradaymış. O neydi lan? Abi Allah rızası için vurma. Allah rızası için. Lan lütfen vurma ya, lütfen. Yine öldüm ya. Kafadan. Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Ha? Hadi hadi gel hadi hadi. Hadi lan, korktun mu? Hadi gel hadi hadi. Abi yalnız çok güzel görünüyorsun. Yani bu bu maske için sana on dokuz elma. on elma yoktu abi. Lan çekil. Abime on elma vereceğim. Gel gel. Dur lan. Gel lan. Ay adama vurdum yanlışlıkla. Pardon abi. Seninle ama görüşeceğiz. Kapışacağız seninle. Evet şuraya atlıyorum direkt. Şöyle. Çok güzel bir şekilde atlıyorum. Son hızla. Şöyle. Şuraya şöyle gidelim bu eve. Bu evde inşallah kimse yoktur. Yani olursa çok kötü olur. Şuraya gideyim. Bu sefer zırh da çok dikkatli olacağım yani. Bir kask da almam gerekiyor. Kaskım var mıydı yok muydu bilmiyorum da.
Bunu da alayım. Belki işe yarar. Nereden bilelim? Lan cam kırıldı. Camlı mıydılar lan bunlar? Tamam, bir tane yelek aldım. Güzel. Uzi. Çok iyi abi. Şunu da aldım. Kask da olursa. Aslında lan bunu insanlar kask zannetseler çok iyi olur. Öyle insanlar var mı ki? Artık öyle P U B G noob'ları yok ki. Yani öyle zannederler, kafaya vurmazlar. Hmm. Çok eğlenceliydi. Şöyle. Ben arkadan şuradakiye vuracağım. Dürbün var mı? Lazer dürbün sevmem. Olmaz lazer dürbünden. Bir görebilsem. Hiç göremiyorum. An iki kişiler bir de ya. Şöyle eğileyim. Yani oturarak gideyim. Arabaya gideceğim arkadaşlar. Koşa koşa arabaya. Şöyle koş abi. Koş koş koş. Vurulursam direkt ölebilirim. Yani çok prolar var oyunda. Okey, şimdi arabayla ezeceğim onları. İnşallah hmm, headshot vurmazlar böyle. Kaç. Çok kötü fikirdi bu. Baya kötü fikirdi bu. Hayır, yapma. Hayır, hayır, yardım edin. Neredeler onlar? Hayır, hayır, birinin yardım etmesi gerekiyor. Olmaz. Hayır ya. Bunu vuramıyor muyum? Bu olmuyor mu böyle? Lütfen beni seven gelsin yardım etsin. Lan bir şey yapamıyor muyuz böyle böyle? Hiçbir şey yapamıyor muyuz? Hayır ya, yine mi öldüm? Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine öldük ve hadi bay bay.